Her zaman var bes ya.
Bro cahil de.
Onu betaniye berdaye.
Lawa dest mi ki çabu mira.
Aha başlık ağımız.
Hı? Heko viyajem seri.
Deni sakın oran eskini.
Zaten o kadar.
Bay dera yani با این aile.
Lan ez tabii ki.
Ya orada aklına oğlum ya. Onu da bes işte onu da bes var ya. Kim kadar kelit ya. Ya valla inşallah haklısın ya.
Kara ya.
Allah Allah aynen.
La hocam.
Ya ma kenek mi do? Mi do bana kenek ya.
Agır gelmedi.
Bana kenek bıçak ya. Sormadım ya. Oğlum bana kenek ya. Zarazın ya.
Ne askeri? Ne yapayım ya?
Pezevenk.
Tebbe mesela. Tebbe mesela.
Çe? Tabii selam da.
E sen zilamın zaten.
Sana selam.
<laughs>
Emir bes Emir. Oğlum abi bırak bana abi bırak bana beşim abi.
Ya da evet abi.
Ekber kenek mi do? Mi do? La bes ya.
Yani ya bas diye da özellik ya diye kaynıyor. Hadi seni ya.
Emir bes ya.
E bu mesela.
Tabii selam da.
Ta her kola ısmarlamış ki sus.
Aklını fere.
Kat ısmarlamış ki.
Var fetini.
Deni yani siberi.
Canına karşılık bir kola.
Yani partişte ne koydu?
Valla fetini valla. Valla hoş. Ne? Ha kalsın ben. Ay orta gora baba benim ya. Siz sana piştin ya. Bu ya.
Orada. Var var ha sen.
İmi.
بس تيش بس لا خدا رينا.
Lan falan kendi atın ya.
او لا خدا.